Burası Akçay sahili. sekiz dokuz kilometre geldik anca. Sultan bayıldı. Ya çok yavaş geliyoruz artık. Yürüme temposuyla geliyoruz. Artık koşma yok. Sadece yürüme. Bayağı uzun sürdü. Şu köşedeydik, daha ilerideki köşedeydik. İleride. Burada bir mola verip devam gideceğiz de. Biraz bir duralım, bir saat falan. Yazık, Sultan biraz soluklansın, biraz uyusun. Bu gece zaten uyuyamadık doğru dürüst ikimiz de. <clears throat> Geceli müzik açtılar, seslendiler. Buralarda bir yerlerde parti yapıyorlardı. Ben dedim şu karşıya kadar geçeriz ama oraya da bir sekiz kilometre var. Pardon, dokuz kilometre var gideceğim yere kadar. Oraya kadar gidemeyeceğiz herhalde. Ne kadar yavaş gidersek o kadar geç gideceğiz. O kadar da Sultan için iyi olmayacak. Hızlı da gidemiyoruz. Tam böyle bir, ne bileyim, biraz çaresiz bir haldeyiz. Hızlı gitmiyor. Yavaş gitsek de tehlikeli olacak. Çünkü günler uzayacak. Ya. Ama onun en iyisi ona nasıl olursa öyle yapacağız. Biraz tabii inatlanıyor, gelmek istemiyor. İlerideki köprüden yine taşıdım onu. <laughs> İnatlandı. Denizden gelecekti. Denize girdi beline kadar. <laughs> Karnına kadar girdi, ıslak oldu. Biraz deniz suyu, suyu içti. <laughs> Ağzı geri çıktı. Aldım onu kucağına, ben ıslandım. Her tarafım köpek kokuyor. Sultan kokuyor her taraf. Aldım onu taşıdım. Bayağı uzundu köprüde. Bayağı bir ağır bu da ya. Taşıdım onu. İkinci köprüden taşıttırdı zilli kendisini. Evet, biraz mola verip devam gideceğiz. Herkese selamlar. İyi kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.